Bilim Fotoğrafları adı altında her yıl düzenlenen bir yarışma var. Bilimsel fotoğrafçılık tabii ki. Ve bilimsel fotoğrafçılık yarışmasına üç bin beş yüz aday katıldı. üç bin beş yüz, doğru duydunuz. Ve bu kadar aday, bu kadar fotoğrafçı çektikleri görüntüleri yarıştırdı tabii ki. Kazananlar arasında neler yok ki? Bakın bize belki korkunç gelecek ama bu da var. Bir bağırsak tenyasının korkutucu kafatası bile var. Tenyanın kafatası. Evet, kazananlar arasında. Bunun fotoğraf olarak aktarmak zaten kolay değil. Ama bunu da yapan olmuş ve kazananlar listesinde de yerini bulmuş zaten. Onlardan bazılarını sizlerle paylaşacağız. Şunu da söylemekte fayda var. Dördü, kazananlardan dördü mikroskobik lenslerle yakalanabilen gerçekten özel görüntüler. Yani mikroskobik ortamda zaten görüntülenebiliyor ama inanılmaz güzellikte renkler ve görüntüler ortaya çıkmış. Onlardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum şu anda canlı yayınımızda. Evet, ilkini ekrana getirdik. Yunus, Tenya'nın kafatası mı gerçekten çok ilginç diyor. Aynen öyle. Tenya değil mi? Bizim duyduğumuzda ürktüğümüz bir şey aslında Tenya. Ama onun kafatasını fotoğraflayan fotoğrafçılar vardı bu yarışmada. Fotoğraflardan birini ekranda görüyorsunuz şu anda. Ve bu görüntü şu şekilde özetlememiz gerekirse fosforlu ışık yayan çubukların içindeki parlayan sıvıya ait. Fakat yüzlerce kez, on demiyorum bakın, yüzlerce kez yakınlaştırılmış haliyle. Yani o kadar çok yakınlaştırdıkları zaman sanki orada bakteriler varmış gibi görünüyor. Oysa fosforlu bir sıvı bu. Ve söz konusu sıvı kendi kendini düzenleyen karmaşık bir kombinasyona sahip. O yüzden bu kadar değişik gözüküyor. Ve bu desenlerin arkasındaki matematik şu şekilde özetlenebilir. Bilgisayarın mucidi Turing'in hayvan delillerinde bulunan çizgilerin açıklanmasına kadar dayanabiliyormuş. Matematikle de bir bağlantısı var. Bir bilgisayar mucidi ve hayvanların derilerinin yapısı ve ortaya çıkan bir fotoğraf. Ve bir diğer fotoğrafı ekrana getireceğiz. Fotoğrafçı bu fotoğrafta, yine kazananlar listesindeki bir fotoğraf bu, ironik bir gönderme yapıyor. Ve bunu yaparak resimleri renk körlüğü testlerinde kullanılan çizelgeye göre ayarlamış ve bu fotoğrafta kameralara ilham veren gözümüze ait altı yüz tane retinal görüntü var. Yani retinal görüntülerin bir araya gelmesiyle oluşturulan bir fotoğraf. Taş değil onlar. Retinal görüntüler ve altı yüz tane. İşte ortaya böyle bir fotoğraf çıkıyor.
Bilimsel fotoğrafçılık olunca içerisinde ne olduğu elbette çok önemli. Retinal görüntü ve böyle bir fotoğraf elbette kazanmayı hak etmiştir bence. Ki hak etti zaten kazananlar listesinde. Ve bir diğer fotoğraf. Ekrana getireceğimiz fotoğrafın ayrıntısına hemen bakalım. Bir antilop sürüsünün içinde çekilen bir görüntü göreceksiniz birazdan. Evet, bir antilop sürüsü. İmpala türündeki antilopların ince bacakları gözler önüne seriliyor. Gerçekten değişik canlılar, antiloplar, ilginç özellikleri var. İncecik bacakları olmasına rağmen aslında çok güçlü oldukları da söyleniyor. Bu detayı da aktarmakta fayda var. Ve zaten fotoğrafta da ilginç olan bir şey varsa o da şuymuş. İlginç olan bacakların arkasında ve ayak bölgesine yakın olan siyah metastaz bezlerinin görevinin aktarılması. Bu neymiş biliyor musunuz? Fotoğrafta da göreceksiniz o siyah bezlerin varlığını. Görevi şu: erkek impalaların dişi impalaları etkilemek için bu bezlerden koku salgıladıkları söyleniyor. Yani biz o kokuyu parfüm sürerek, değil mi? Ya da çeşitli mesela çiçek verip onun kokusuyla etkilemeye çalışarak kullanırız. Jest yaparız belki de. Erkekler yapar, kadınlar da yapar bunu. Ve canlılarda, diğer canlılarda ve hayvanlarda da buna benzer jest yapılacak özellikler olduğunu görüyoruz. İşte impalalarda da böyle bir özellik var. Erkek impalaların ayaklarının arkasında böyle siyah bir bölmeden koku salgılanıyor. Dişileri, dişi impalaları etkilemek için gerçekten enteresan. Ve bu fotoğrafın bu kadar yakından çektirilmiş olması da zaten kazananlar listesinde yer almasını sağladı fotoğrafçının. Helal olsun. Bizim bu dünyada, bu kainatta bilmemiz gereken o kadar fazla canlı özelliği var ki, o kadar fazla canlı var ki. İşte bu fotoğraf yarışmaları, çeşitli yarışmalar, çeşitli kategorideki yine düzenlenen etkinlikler de bizim bunları daha fazla keşfetmemizi sağlıyor. Dolayısıyla yarışma sonuçlarını her ne konuda olursa olsun takip etmenizi ben öneriyorum. Özellikle bilimsel bilgileri öğrenmek açısından. Ve ekrana hemen fotoğrafımızı getiriyoruz. Bu fotoğraf da yine kazananlar listesinde bilimsel fotoğrafçılıkta öne çıkan bir fotoğraf. Az önce ipucunu verdim. Tenya demiştim, hatırlıyor musunuz? Bu görüntüdeki bu kadar korkunç görünen şey bir domuz tenyası. Göze benzeyen iki ufak delik arasında bağırsağınızın bir bölümüne bağlanmak için kısımlar var. Yani o kısımlar bizim bağırsağımıza bağlanmak için. Bu kadar yakınlaştırılmış şekilde o tenyanın korkunç görüntüsünü görebiliyorsunuz. Ve bu solucanımsı canlı Bu gördüğünüz solucanımsı canlı çiğ et tüketimi sonucunda bağırsaklarınızda oluşabilir. Aman dikkat. Bu yüzden etlerin iyi pişirilmesi söyleniyor. Bilmediğiniz, güvenmediğiniz yerlerden et almayın, eti pişirirken iyi pişirin diye sürekli uyarılar yapılıyor. Yoksa büyütülmüş haliyle bu tenya bağırsaklarımıza gelip yerleşebilir, bize zarar verebilir. Evet, iki ila üç metre arasındaki tenya gelip bağırsaklarımıza yerleşebiliyormuş. Görüntüsü de bu kadar korkunç. İşlevi de korkunç zaten. Dolayısıyla sağlık dünyasına da bir uyarı yapılmış oldu. Elbette kazananlar listesinde de bu fotoğraf yerini aldı.